E, Merzifon Belediyesi çalışanlarının çalışmış olduğu kurum, daire, hangi birim olursa olsun bir aidiyet duygusu içerisinde çalışmasını çok önemsiyoruz. Yani bu kurumun bir üyesi olmak, bu kurumun e, iyi gününde, zorlu günlerinde her anından e, bir anlamda haz duyarak çalışmasını sağlamak bizim, bizim birinci prensibimiz. Bunda da yaptığımız işin aslında bence çok büyük bir önemi var. E, maddi değeri çok az olabilir belki ama burası görüldüğü üzere bir çöp döküm sahasıydı. E, temizlik işleri birimimizi buraya taşıdık. Arka tarafa inanılmaz bir depo yaptık ki bizim en önemli, en stratejik e, malzemelerimiz orada stoklu. E, muazzam bir çalışma var ve arkadaşlarımız burada mesai bitiminde alıyor buradan, işte temiz işlerine çalışan arkadaşımız alıyor, götürüyor evine, komşusuna. Bunun maddi bir karşılığı bence çok önemli değil ama önemli olan çalıştığı yerden temizlik işlerine çalışan bir birey, ben çöpte çalışıyorum diyen bir birey ama evine dönerken eli boş dönmüyor. Bu bizim için çok anlamlı. Ben burayı böyle doğal haliyle e, üretime geçirip bu, bu, bugünlere getiren arkadaşlarıma çok, çok teşekkür ediyorum. İnşallah ilerleyen günlerde daha verimli, daha bol e, sezonlar diliyorum.
Başkanım, önüne de herhalde bir yeşil alanla ilgili bir projeniz var. Onu da öğrenebilir miyiz? Hemen.
Şimdi e, Merzifon Haftası etkinliklerinde de e, düşüncemiz şu. Hani e, burada yaklaşık altı dönüm bir alan boş. Burayı çok tehlikeli bir şekilde e, ağaçlandırıp belki bir adını Merzifon Belediyesi Çalışanları Hatıra Ormanı diye e, koymak istiyoruz. Çünkü bizim buradaki iddiamız şu. Dediğim gibi biraz önce ifade ettiğim şekilde kurum içerisindeki arkadaşlarımızın, kurumdaki her bireyin kendisini bu kurumda çalışmanın gururuyla yaşamasını sağlamak. Bunlara bunlar hep vesile oluyor. Her şey deliler gibi çalışıp asfalt yapıp kaldırım yapıp işte e, inşaat yapmaktan geçmiyor. Bir o kadar da insana dokunmak, çalışan arkadaşlarımızla beraber e, acıyı tatlıyı paylaşmak, bunlar bizim için önemli. Emin olun ben arkadaşlarımızın e, şöyle keyifle e, bir şeyler topladığını görünce çok mutlu oluyorum.
Teşekkür.